99 derste Kur'an Arapçası kapsamında 4. ders Muzari Fiil Şimdiki Zaman. Mazi fiilde olduğu gibi muzari fiilde de soru formu olumlu olumsuz cevabıyla konuyu işleyeceğiz. Ve en çok kullanılan şahıs zamirleriyle konu anlatılacaktır. Bilgilendirmek isterim. Hel yezhebu gidiyor mu? Naam yezhebu. Evet gidiyor. Hel yezhebu gidiyor mu? La, la yezhebu. Hayır gitmiyor. Muzari fiilin başına la geldiği zaman onu olumsuz yapan edat olarak kullanılıyor. La yezhebu gidiyor, la yezhebu gitmiyor. Hel tezhebu kadın için yezhebu erkek, hel tezhebu kadın. Gidiyor mu? O kadın gidiyor mu? Naam tezhebu. Evet o kadın gidiyor. La, la tezhebu. Hayır o kadın gitmiyor. Hel yezhebun gidiyorlar mı? Naam yezhebun. Evet gidiyorlar. La, la yezhebun. Hayır gitmiyorlar. Burada dikkat çekeceğimiz bir diğer husus. Soru formunda yezhebu, tezhebu, yezhebun. Cevap formunda da aynı şekilde yezhebu, tezhebu, yezhebun şeklinde oluyor. Hiçbir değişiklik, yapıda hiçbir değişiklik söz konusu değil. Ama hel tezhebu sen gidiyor musun? Kadın için kullanılan onda da hel tezhebu, sende de hel tezhebu form aynıdır ama konuşmadan, cümlenin geliş ve gidişinden hangisi olduğu anlaşılır, netleşir. Hel tezhebu sen gidiyor musun? Naam ezhebu ben gidiyorum. Tezhebu ezhebu'ya dönüşüyor. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta burası. Hel tezhebu gidiyor musun? La, la ezhebu. Hayır gitmiyorum. Hel tezhebun siz gidiyor musunuz? Naam nezhebu. Evet biz gidiyoruz. La, la nezhebu. Hayır biz gitmiyoruz. Olumsuz anlamda kullanılıyor. Aşağıdaki fiilleri yukarıdaki tabloya göre yazıp sesli okuyunuz. Lütfen bunları yazın ve sesli okuyun. Ye'huzu alıyor. La ye'huzu almıyor. Yerci'u dönüyor. La yerci'u dönmüyor. Yedhulu giriyor. La yedhulu girmiyor. Yahrucu çıkıyor. La yahrucu çıkmıyor. Yeclisu oturuyor. La yeclisu oturmuyor. Yukarıdaki şahıs zamirlerine göre bunları çekiyoruz. Teşekkürler.